Bildiğiniz gibi e, çok büyük bir gücünüz var. E, bunu hem ülkemizde hem dünyada hem de Çanakkale'de görüyoruz gerçekten. Bundan biz faydalanmak istedik. Daha iyisini, daha kalitesini nasıl yapabilir diye uğraş içerisindeyiz. Halk sağlığı ekibimiz, psikiyatri hocalarımız, psikologlarımız, bu işi bilen insanlarla güzel bir bilgilendirme toplantısı yapmak istedik. Siz sahadan karşılaşılan şeylerle alakalı bize geri bildirim verebilirsiniz, kendi yaşadığınız zorluklarla ilgili. Biz de beklentilerimizi size aktarabiliriz. Bu hem bir başlangıç olsun istiyoruz. Çünkü artık gelişen toplumda çocuklarımız da, gençlerimiz de bilgiye çok kolay ulaşıyor sizler sayesinde. Biz eskiden bağımlılıkla ilgili mesela bir örnek vereyim. Şu, şunu kullanma, şundan uzak dur diye söylediğimiz şeylerin yeni dönemde aslında yanlış ve eksik olduğunu öğrendik. Çünkü bu bir merak uyandırabiliyor. Ee, çocukların acaba bu nedir diye e, araştırmasına sebep olabiliyor. O yüzden sadece bilgili, ilgili ve bu işi bilen insanlar tarafından bu toplantıların ve bilgilendirmenin yapılması gerektiğini öğrendik. E, güzel bir toplantı olsun istiyoruz. E, birbirimize iletişim halinde kalalım. E, Çanakkale hala çok çok büyük bir şehir değil. E, Bu yüzden de bunun avantajını kullanalım istiyorum. Ben hem katıldığınız için teşekkür ediyorum. Telefonlarımız birbirimizde var. Her zaman ulaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Özellikle halk sağlığı ekibime, değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bununla ilgili de geri bildirimleri bize verin lütfen. Çünkü vaktiniz çok kıymetli. Geceniz gündüzünüz yok. Ben sahada müdür olunca daha iyi anladım bunu. Hani hakikaten çok zor şartlarda çalışıyorsunuz. Bunun farkındayım. Ee, güzel bir toplantı olsun. Ben şimdiden teşekkür ediyorum ve sözü artık değerli arkadaşlarıma bırakıp sizleri baş başa bırakayım.
Ee, herhalde bu hayatımda benim en medyatik olduğum anlardan birisi. Her ne kadar konu başlığımız hani bir parça e, öyle hani üzücü ve bir parça ön yargıların da üzerinde olduğu, bir parça damgalamanın da olduğu e, bir konu başlığı olsa da e, bugün e, ben e, Doktor Ali Emre Çevik ve e, Mete e, Bey, e, psikolog, e, İl Sağlık Müdürlüğü'nden e, birlikte size e, intihar davranışının medyada nasıl sunulması daha uygun şeklinde bir sunum artı sizlerin zorlandığınız alanlarla ilgili bir e, karşılıklı geri bildirim ve konuşma e, şansı e, yaratmak istiyoruz. En azından e, hem sizlerin bu haberleri dile getirirken zorlandığınız şeyler e, hem de e, bizim açımızdan da dile getirilmesinin uygun olduğu e, şekli e, birlikte ele alalım e, istiyoruz. Burada e, zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyoruz e, burada olduğunuz için. E, şimdi isterseniz sunumumuza geçelim.
Mete Bey ile beraber biz karşılıklı bir etkileşim halinde e, bu hani tek taraflı bir eğitim gibi düşünmeden e, biraz daha böyle arada e, istediğiniz zaman e, bölerek e, bu sunumu gerçekleştirelim.
Çanaktepe İl Sağlık Müdürlüğü'nde psikolog olarak çalışıyorum. Bugün buradaki amacımız İntiharı Önleme İl Kurulu'nda aldığımız bir karar neticesinde ilimizdeki gazetecilere yönelik bir eğitim vermekti. Bu eğitimin de temelinde de intihar davranışının medyada yer alması ile ilgili küçük nüanslar var. Bunları nasıl ele alabileceğimiz hakkında sizlerin de katkılarıyla sunumu gerçekleştirmek isteriz. Dilerseniz ben size biraz istatistiki bilgilerle başlayarak genel hatlarıyla da sunumu gerçekleştireyim. Sizlerin de yorumları bizler için değerli. An içerisinde keserek bu şekilde ilerlemek isteriz. Sizler için de uygunsa. Ben devam edeyim. Nasıl bir yol? Evet, dünyada intihar davranışı. Genellikle Dünya Sağlık Örgütü'nden alınan sayılara binaen bunların her yıl bir milyon kişinin intihar ederek öldüğü, on ila yirmi milyon arasında da intihar girişimi olduğu e, istatistiklere geçmiş durumda. E, bunun e, kaba intihar hızı deriz biz. yüz bindeki nüfusa göre bir oranlama yapılır bu. Bu genellikle de eski sayılarla da beraber verildiğinde Doğu ülkelerinde, yani Doğu Baltık taraflarında daha fazla olduğunu görüyoruz. Bizim ülkemizde de yüz bin kişide dört kişinin vefat ettiğini görebiliyoruz istatistiklerle. Ama geçtiğimiz zamanlarda bu verileri biz TÜİK'ten aldık. Dolayısıyla burada bahsetmek istediğim şey Türkiye'deki yıllara göre iki bin on yılından iki bin yirmi iki yılına kadar almış olduğumuz veriler en son iki bin yirmi ikide dört nokta seksen sekiz olarak alınmış. Burada şey demek, yüz bin kişide beş kişiyi, yaklaşık beş kişiyi kaybediyoruz demek. Bunun eğer Çanakkale ortalamasına bakıldığında, yüz bin kişide bakıldığında yedi nokta on altı. Yani Türkiye ortalamasından bir tık daha yukarıda olduğunu görüyoruz Çanakkale'de. O yüzdendir ki Çanakkale'de intiharla ilgili, intihar önlemeyle ilgili etkinlikler planlıyoruz. Ee, sayı olarak nedir de dersek yine TÜİK'ten aldığımız verilerle e, Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında yönelik ateşli silahlar ve toksik maddelerin ulaşımının e, sınırlandırılması, ruhsal bozukluk ve madde kullanımından müzdarip kişilerin belirlenerek tedavi edilmesi, sağlık ve sosyal hizmetlere ulaşımın sağlanması ve dördüncü madde sizleri ilgilendiren medya tarafından intihara sunulma sorumluluğunun sağlanması. Bu dört maddeyi biz gündemimize alıyoruz intiharın önlenmesinde. Şimdi çok eski zamanlardan beri bir roman vardır. Bu roman ilk yayınlandığında Genç Werther Acıları e, adındaki roman bir e, finaliyle Werther karşılıksız aşk ve reddedilme nedeniyle kendini vurarak yaşamına son veren bir karakter. Karakterde
Toplumla e, iç içe olan e, aslında toplumun bir çeşit kendisine geri bildirimi e, görevinde görüyorsunuz. E, o yüzün e, önemli olduğunu e, gösterilmiş. Yani literatürde de böyle. E, bunda en önemli hani göstergelerden birisi e, birazdan farklı örnekler üzerinden Mete Bey tekrar bahsedecek ama e, işte mesela Japonya'da e, metro intiharlarında çok ciddi bir artış var. E, son on yıldır diyelim, yirmi yıldır. Çok yoğun kullanılıyor. E, ve bunun çok yoğun olduğu saatler var. Sadece metro değil, şehirler arası da e, yüksek hızlı tren hatları var. E, çok ciddi bir nüfus sabah ve akşam saatlerinde mobilize oluyor. E, enteresan bir şekilde e, raya atlama ve orada intihar yoğun. Bunu önlemeye dönük bir e, girişim var Japon hükümetinin. E, raylarla ilgili efendim bir şekilde o hattı tıkayacak bir intihar girişiminde bulunan kişinin ailesine oluşan maddi kaybı fatura ediyorlar. Başlangıçta işe yaramış mesela. Ama sonradan şöyle bir durum oluşmuş. Aileyle ilgili sorunlar